Evet. Evet.
Evet.
Evet. Hayır. Ben yokum.
İki kart.
Çift kart.
Çift kart.
Tek kart.
Tek kart.
Beyler, kare az.
Bir dakika Şevket. Senin daha fazla kazanman lazım. Verin şu paraları. Senin daha iki kağıdın eksik. Çok iyi oynar bu oyunu. Her tarafından kağıt çıkar. Rest.
Bize ha!
Yahu Şevket, bana bak. Seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Sen adam olmazsın.
Esas sen adam olmazsın. <laughs>
Bak Osman, ben iş yaparken sen karışma. Karıştın mı görüyorsun, dayak yiyorum.
Karışmasam daha çok dayak yersin.
Tamam, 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 tamam. Uzatma şimdi. Birkaç gün sonra Kasımpaşa'da bir kahveye gideceğiz. Orada göstereceğim adama posta koyacaksın. İşi beceremezsen ben sana nasıl yapılır göstereceğim.
Gene dayak yiyerek mi göstereceksin?
Hmm, bu sefer dayağı ben atacağım, göreceksin.
Görelim bakalım.
Ha, ha. İşte orada. Beyaz gömlekli elinde tesbih olan ağızlıkta sigara içen şu karşıda gördüğün serseri kara borsacının kralıdır. Aynı zamanda sigara kaçakçısı. Ufak çocukları döverek çalıştırır, paralarını yer. Vicdansız, namussuz. Şimdi biz de onun paralarını yiyeceğiz.
Nasıl yiyeceğiz?
Hah, düklenerek. Adam gidiyor, yürü Osman. Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına, diklen.
O ördeğin tekiyse ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek, yani korkak.
Ha tamam. Ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Hadi aslanım, göreyim seni.
Şşt, nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya!
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım, koş, en büyük sensin, koş!
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim. Sökül paraları.
Hadi lan moloz, defol!
Aa! Of!
Dertsiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedin.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör!
Belki alırsın.
Bir dakika, bir dakika dursana! Ha? Dişine göre buldun değil mi onu? Ah!
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
Uh!
<laughs>